Bütün fukaha Allah'ın rızasını amaçlamış, Allah'ın rızasına aykırı şeylerden uzak durmayı hedeflemiştir. Ancak fıkhın hukuk olması gereğiyle belli şeyleri Allah'ın rızasını amaçlamış olsa bile gerçekleştiremediğini bizzat Peygamber Aleyhisselam'dan biz biliyoruz. Değil mi? Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki iki kişi gelir, hasımdır bunlar. Birisi der ki ben haklıyım, öbürü der ki ben haklıyım. Ben ikisini de dinlerim. Ben kimim? Ben peygamberim. Bakın Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Ben peygamberim. Buna rağmen ben birinin ağzı iyi laf yapar, kendini güzel ifade eder, delilleri iyi bulur. Öbür taraf ise kendini ifade edemez. Haklı olduğu halde kendini ve delillerini güzel ifade edemediği, ortaya koyamadığı için ben haksızı haklı, haklıyı da haksız görebilirim. Nahnu nahkumu biz zevahir. Biz zahire göre hükmederiz. Buyurarak yapılan işlemin hukuken doğru olsa bile, ki hadisin devamında o kişi kardeşinin hakkını yemiş ise, velev ki ben hükmetsem bile karnına cehennem ateşinden bir ateş doldurmuştur buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Yani biz fıkha göre fetva veriyoruz elbet. Fıkhın bir sistematiği var, mantığı var, zahiri var ama bunun özünde aslında Allah'ın rızasının olup olmadığını kişinin, o fetvayı soran kişinin düşünmesi lazımdır. Onun için Peygamber Aleyhisselam ne buyuruyor? Böyle fetva soran kişilere, hep sonunda gerçek mümin olan kişilere bunu sık sık söylemek lazım. Biz de şahsen böyle fetva soranlara diyoruz. Festefti kalbek. Fetvayı kalbinden al. Bakın ben bunu söylüyorum. Bu tamam helal gibi görünüyor, caiz gibi görünüyor. Burada sen haklıymışsın gibi görünüyor. Ama kalbine sor. Çünkü müminin kalbi iyi ile kötüyü ayırt edebilecek bir firasete sahiptir. Furkan olan o Kur'an'a iman etmiş olan insanın, Kur'an'a iman etmenin getirdiği bir maneviyatla, işte Allah'ın gören gözü tutan eli olur buyuruyor ya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. O mantıkla bakıyorsunuz ki kişi diyor ki ya hoca bana fetva verdi ama veya kitapta bunun caiz olduğu söyleniyor ama bu doğru değil. Bu karşı tarafın hakkıdır. Ben onun yerine olsam mağdur olduğumu düşünürüm deyip Peygamber Aleyhisselam o kalpten, asıl müfti olan şu kalpten fetvayı almayı bizlere tavsiye ediyor.